Ben de seni çok iyi duyuyorum. Demin dediğini duymadım. Yeni odanda mısın?
Evet.
Alıştın mı odana?
Evet. Nane benden daha hızlı alıştı.
Ya nane için çok zor bir şey aslında. Kediler çünkü yadırgıyorlar, değil mi evlerini?
Evet, biz öyle düşünüyorduk. Sonra geldiği gün dışarıya kendini fırlatınca fark ettik ki Bodrum ona yaramış. Gayet bizden hızlı alıştı.
Nasıl geçiyor zamanın?
Güzel.
Güzel. Bugün ilk defa senin yaşında bir çocukla röportaj yapıyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. En az senin kadar. Bir de aynı zamanda benim canımın yarısı olduğun için, holoçkom olduğun için daha da heyecanlıyım. Ama buna olanak tanıdığın için de sana çok teşekkür ederim. Çok değerli. Özellikle çocukların da bu röportajı dinlemesini çok istiyorum. Konumuz üretken çocuk. Bunun üzerine birazcık seninle konuşalım istiyorum. Çünkü senin üreten bir çocuk olduğunu, hem doğaya hem her şeye faydalı olmaya çalışan bir çocuk olduğunu da biliyorum. Bugün sana bir fotoğraf gönderdim. Beraber yan yana senin yaptığın bir heykeli ve benim yaptığım bir heykeli koydum. Onun çok anlamı var benim için. Önce sana bu karantina günlerinde zamanını nasıl geçirdiğini bir sormak istiyorum. Ders ve normal hayat nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. İnternetten eğitim çok iyi. Yani bence daha iyi normal okula gitmekten. O yüzden hem gün dolulaşıyor. Boş bir gün hafta sonunu evde geçirmemiş oluyorsun. Aynı zamanda hani hafta içi gittiğim, yaptığımız aktiviteleri de evde yapıyorum. Dans ediyorum. Annemle yoga yapmaya başladım sabahları. İşte seramikle çok uğraşamıyorum. Ev hem şu an biraz dolu ama yine de sonuçta orada hani yaptıklarımın da gözümün önünde durması bir motivasyon oluyor.
Evet, istediği zaman yapabileceğini bilmek, bir şeyler yapabileceğini bilmek. Üretmek nasıl bir şey sence? Yani bir şeyler ortaya çıkarmak. Sen aynı zamanda seramik yapıyorsun ama işte eski bir kot pantolonundan defter yapabiliyorsun, bir şeyi bir şeye dönüştürebiliyorsun. Bunların hepsi bir üretim. Nasıl bir his bir şeyler üretmek?
Yani bir şey almadan yapabilmek hem doğaya katkı gibi, yani kendi kendine bir şeyler başarabilmek gibi bir hissi var.
Güzel bir his değil mi?
Evet.
Peki neleri yaparken zamanın nasıl geçtiğini hiç anlamıyorsun hayatın içinde?
Benim bir tane kutum var. İçinde eski kotlar, işte cırt cırtlar, resimler, yani yamalar falan var. Oradan o kutuyu bir açıyorsun, böyle içinden <laughs> çıkanlarla akşam oluyor sabah, sabah oluyor akşam.
Orada böyle unuttuğun, uzun zamandır görmediğin şeyleri bulmak da ne kadar keyif veriyor değil mi insana?
Evet.
Bir de kendin yarattığın zaman sanki birazcık anı da biriktirmiş oluyorsun. Yaşadığın şeylerin izlerini taşıyan. Çünkü bundan 2-3 sene önce yaptığın bir deftere bakıp ya o zamanlar nasıl işte amatör yapmışım belki veya ne düşünüyordum acaba veya şu objeyi ne kadar seviyordum ve onu kullanmışım gibi bir his de güzel olsa gerek.
Evet. Sonuçta o seninle yani belki ömrünü bitiriyor.
Belki. Aynen öyle. Peki birileri, şimdi sen çok mütevazi de bir çocuksun aynı zamanda biliyorum ki. O yüzden ben söyleyeyim, başlatayım, sen devamını getir. Kendine ait bir sergi açman gibi bir durum söz konusu ve heykeller yaptın. Bunu anlatsana biraz, nasıl oldu o iş?
Aslında ben okulun aktivite dersinde seramik, hani bir öğretmenim vardı benim, seramikle uğraşıyordu. Ama esas alanı resim çizmekti. O bir gün böyle seramikten heykel yapmaya çalışıyordu kendi kendine. Sonra ben onun ilk yaptığı hani fırlatışı, çamuru fırlatışını görüp ertesi dersimizde ben de onu denemek istedim. Denedim kendimle hani dalga geçer gibi hani ay ne kadar acayip oldu dedim. Sonra hocam onu beğendi. Hani güzel bir tipi olduğunu söyledi. Ben ondan birkaç tane daha yaptım. Sonra yıl sonu okul sergisine sergiledik. Birkaç kişi beğendi. İşte oranın Dibekli Han'ın sahibi görüp hani seneye bir şey açmak istedi. Seneye özel bir sergi açmak istedi. Çok böyle ünlü bir ressamla beraber. Tam adını bilmesem de.
<chuckles>
İşte öyle <laughs> başladı. Şimdi bir okulda seramik dersleri bitince ben de dışarıdan bir öğretmenle seramik yapıyordum. Şimdi korona gelince biraz eve çekilmiş olduk. Gidemiyorum derslere ama evde de biraz devam ediyorum.
Evet, imkanlar dahilinde elimizde şu an şartlar ne izin veriyorsa ona göre bir şekilde yollarını bulacağız. Peki birilerinin senin yaptığın bir şeyi beğenmesi, bir değer belki biçmesi, bunlar nasıl hissettirdi sana?
Yani bir şey başarabilmiş gibi bir hissi var. Aslında ilk başta sadece kendi yapınca acaba kötü mü gözüküyor falan gibi bir his oluyor ama başkaları da beğenince güzel olduğunu düşünüyorsun.
Evet ya, yapabiliyorum ben bunu diye. Belki biraz da güvende de hissettiriyor mu? Bir şeyleri kendi başına da yapabiliyor, yaratabiliyor olmak.
Evet.
Tavsiye eder misin bu hissi herkese?
Evet, bir şeyle uğraşıyor olmak bu yani boş olmaması, her an aklında bir okul çıkışında ya da bir şey sonrasında bunu yapabilirim. Canım istemeyince durabilirim gibi bir hissi olması çok güzel.
Evet. Bir de Annelere, babalara da belki bir mesaj da vermek lazım. Şimdi senin annen baban biliyorum ki seni hayal ettiği şeylerde hem çok özgür bırakan hem de farklı farklı şeyleri deneyimleyip bak bu da var, şöyle bir şey de yapabilirsin. İlla bir tanesine saplanıp kalmak zorunda olmadığın, demin dediğin gibi bir süre yapmak istemiyorsan yapmazsın. İlla işte tenis oynuyorsan hep oynayacaksın, gitar çalıyorsan hep çalacaksın gibi değil de belki biraz insanlar çocuklarına bu konuda baskı yapıyor olabilirler mi? Ne dersin?
Evet, mesela ben en küçüklüğümden beri bir sürü spor denedim, bir sürü enstrüman denedim, bir sürü sanat dalı denedim. Ama sonunda hani buldum. Mesela ben tenis oynadım, zevk almadım, yüzdüm, zevk almadım. Dans ediyorum şu anda. Yani zevk alarak yapıyorum bunu. Zevk almayarak yapınca zaten sonucunu çok uzun sürede alıyorsun.
Evet. Öbür türlü zaten doğalında o sana iyi geliyor oluyor, değil mi?
Evet.
Peki böyle boş zamanlarında şimdi herkes şey diyebilir. Ya ben işte el becerim yok, seramik yapamam, çizemem, işte şunu yapamam ki. Hep bir bahanemiz var ya bir şeyleri yapmamak için. İnsanlara böyle hani keyif aldıkları şeyi bulmaları yolunda çocuklara belki tavsiye edebileceğim bir şey var mı? Yani hani ne yaparak deneyebilirler? Nasıl bir yol izleyebilirler?
Evet. Ben resim çizemiyorum. Hani evet, <laughs> az önce de söylediğim gibi ama ben gerçekten çizemem. Bir papatyayı zor çiziyorum bazen.
<laughs>
Ama seramik de yapamadığımı düşünüyordum. Bir tabak yapmakta zorlanıyordum ama içinde hani direkt resim çizemiyor olabilirsin ama sadece bir çiçeği çok güzel çizebilirsin. Çiçek yolunda devam edebilirsin. Ya da sadece teniste bir hareketinde iyisindir. Onda daha ilerleyebilirsin. İlla ki bütün sporu adın gibi bilmene gerek yok ya da bütün yaptığın şeyi. Sonuçta birazını da bilsen senin için bir şey yapmış oluyorsun yani.
Kesinlikle. Senin gibi bir kızın halası olduğum için gerçekten çok gururlanıyorum ve çok seviniyorum. Teşekkür ederim bu insanlara fayda sağlayacak yorumların için, katkın için, üretimin için. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Bay bay.
Bay bay.